Halk Partisi'ne kim başkan olsun baba?
Ee, şimdi hak yemek istemem ama e, ben
Gönlünüz kimden yana?
ben Kılıçdaroğlu'nu seviyorum.
Eyvallah.
Ama bu yerel şeyleri atlatsın. Ondan sonra ben Özgür Özel istiyorum.
Diyorsunuz.
Evet ya.
E, yakışır mı abi?
Hem nasıl yakışır? Ben insana insan olmayı gösterenlere,
Eyvallah.
evet İmamoğlu da ama en nihayet bir kişi oluyor. Ben onun için bir de bizim partimiz Atatürk'ün partisi. Bizim altı okumuz var.
Eyvallah.
Bunu kim değiştirmeden yapıyorsa benim gönlüm onda. Parti üyesi falan değilim. Emekli bir memurum. Dolayısıyla ben cumhuriyetçiyim.
Eyvallah.
Cumhuriyeti gözü gibi koruyanları ben iki gözüm gibi korurum.
Sağ ol. Cumhuriyet Halk Partisi'nin başına kim geçsin?
Vallahi kimse geçmesin abi.
Kılıçdaroğlu'yla devam mı?
Yok abi. Kimse geçmesin. Herkes yeni nesil. Yeniden yeniye.
Abi ne diyorsun abi sen ya?
Yeniden yeniye abi.
Abi biz sağcıyız ya, sola, sola bir şey diyemeyiz biz abicim. Biz sola bir şey diyemeyiz. Sola ben alırım.
Senin fikrin ne abi?
Benim fikrim yok abicim. Onlara fikrim yok.
Eyvallah baba.
Ama sağda olsa tamam, sağda şeyimiz var yani. Ama sola sola hiç şey yapmam.
Eyvallah. Sağ ol. Gel babacığım. Geliyor kıpkırmızı. Abi Cumhuriyet Halk Partisi'nin başına kim başkan olsun?
Onların hiçbirinde iş yok. Birbirini yiyor onlar.
Neden abi?
Yiyorlar işte birbirini. Makam mevki diye yiyorlar birbirini. Hiçbirisi bir bok yapmaz ondan. Hiçbirisi ya, iş yapmaz onlarda.
Olmaz mı bir şey diyorsun?
Olmaz onlar.
Neden abi?
yedi sekiz tane birleşiyor, yine P K K'yı da katıyor, FETÖ'yü de katıyor, yine yapamıyorlar. Yapamazlar onlar bir şey.
Ne alakası var FETÖ'yle abi Cumhuriyet Halk Partisi'nin?
FETÖ, FETÖ yardım ediyor, Avrupa yardım ediyor, Amerika yardım ediyor. P K, P K K yardım ediyor.
Kime yardım ediyor abi?
Cumhuriyet Halk Partisi'nin hepsi içinde onların.
Diyorsun.
Tabii hepsi içinde onların, tamam.
Evet. Olsun istiyorsun abi Cumhurbaşkanı şeye, e, C H P'ye.
İmamoğlu, İmamoğlu.
Neden abi İmamoğlu?
İmamoğlu olsun çünkü Trabzonlu. Hemşerim benim.
Diyorsun.
Evet, hemşerim.
Eyvallah. Ne olur abi İmamoğlu C H P'nin başına geçerse parti iktidara gelir mi bir dahaki seçimlerde?
Daha düzelir. Gelir tabii, gelir tabii. Tabii, tabii.
Ha?
Hadi görüşürüz.
Eyvallah baba, sağ ol. Eyvallah. Ya bu siyaset yapmayalım. Eyvallah abi. C H P'nin başına kimin e, başkan olmasını istersiniz?
Yani hiç şansı yok C H P'nin. Kim geçerse geçsin şu anda yani hiç şansı yok. Onun için yani herhangi bir fikir geliştirmiyorum ama şunu söyleyeyim. Eğer Atatürk'ün yoluna, Atatürk'ün ideolojisine, devrimlerine dört elden sarılırsa kimin olduğunun da önemi yok. O zaman C H P Türkiye'nin iktidar partisi olur. Teşekkürler.
Toparlar mı daha kendini?
Kesinlikle.
Eyvallah, sağ olun. Hemen sizdeyim efendim.
Ben buralı değilim abi.
Fark etmez hocam.
Yok bir politika.
C H P'nin başına vallahi akıllı bir adam olsun.
Kimden yana gönlünüz? Mansur Yavaş olur, Ekrem İmamoğlu olur, Özgür Özel olur, Kılıçdaroğlu kalsın dersiniz.
Kı- Kılıçdaroğlu'nun Kılıçdaroğlu'nun nesi var ki?
Yani
Mansur Yavaş kalsın Ankara'da, İstanbul'da kalsın İmamoğlu.
eyvallah.
E, Özgür'ün de zaten görevi belli. Başka da kimse olmadığına göre kalsın Kılıçdaroğlu.
Grup Başkan Vekili oldu. Eyvallah. Devam Kılıçdaroğlu'yla.
E yani sanki onlar gelirse daha mı yuk- yukarıya çıkaracaklar?
Eyvallah. Eyvallah. Seçimi neden kaybetti sizce muhalefet?
Benim düşüncem o. Orasını siz daha iyi biliyorsunuz. Yani şimdi açık açık söyleyelim de başımızı derde mi sokalım?
Yok bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Siz daha iyi biliyorsunuz.
Eyvallah. Hemen hanımefendi diyeyim. Siz neler söylemek istersiniz?
Hiçbir şey. Açıkçası hiçbir şey.
Eyvallah. Sağ olun. Teşekkür ederim. Kimi başkan olarak görmek istersiniz?
C H P'nin başında
Tabii ki İmamoğlu.
Muharrem İnce.
Muharrem İnce tekrar dön- dönsün mü diyorsunuz partiye?
Evet. E, tabii ki dönsün. Yakışır o partiye.
Döner mi sizce?
Döner. Sarıgül de olabilir ama dönecek gibi görünüyor bana.
Öyle mi?
Evet.
İyi bir yorumdu. Hemen sizdeyim efendim.
İmamoğlu.
İmamoğlu neden?
Yani genç, dinamik. İstanbul Belediye Başkanı.
Taşır mı partiyi ileriye?
Taşır. Taşır.
Eyvallah, sağ olun.
Teşekkür ederim.
Hemen hanımefendi diyeyim. Siz neler söylemek istersiniz?
Ben de Muharrem İnce derim.
Neden efendim Muharrem İnce?
İçgüdülerimiz böyle söylüyor.
Eyvallah.
Yani olursa iyi olur.
Taşır mı partiyi ileriye, iktidara?
Taşır. Taşır.
Eyvallah, sağ olun.
Taşır.
Teşekkür ediyorum. Nereden olarak görmek istersiniz?
Vallahi hiçbir fikrim yok konuda.
Yapma.
Vallahi bak yok.
Gönlünüz kimden yana olabilir?
Vallahi hiç şu anda analiz etmedim. Yani şu şu olur diye.
E,
Allah daha da iyisini getirsin başına diyelim.
eyvallah, sağ ol. Teşekkür ederim. Ne görmek istersiniz efendim?
Ee, ben Ekrem İmam, İmamoğlu istiyorum.
Neden?
Ee, çünkü e, hem sağ kesimden hem sol kesimden e, oy alabileceğini düşünüyorum. Ee, İstanbul seçimlerinde de yani bayağı bir olanaksızlıklara rağmen kazandım.
Evet.
Niye olmasın diyorum. Daha e, diğer mesela adaylardan daha önde olacağını düşünüyorum.
Taşır mı partiyi ileriye, iktidara?
Bence taşır. Ee, en azından şu anki e, bu C H P'den e, daha daha ileri seviyelerde olacağını düşünüyorum.
İktidar e, o yüzden mi korkuyor e, İmamoğlu'ndan, mahkemelerle önünü kesmeye çalışıyor?
Ee, Ekrem İmamoğlu'ndan İ- İstanbul'u aldığı için zaten e, bu korkuyu. İstanbul'dan önce çok fazla e, bu kamuoyunda olmayan bir isim yani bir anda e, parladığı için e, yani Kendine rakip olarak sadece İmamoğlu'nu gördüğünü düşünüyorum.
Parladı. Hı hı. Evet.
Yani şu anki iktidarın.
O yüzden mahkemelerle önünü mü kesmeye çalışıyorlar?
Ee, her türlü. Ee, yani hatta topal yapmaya çalışıyorlar, ördek yapmaya çalışıyorlar yani.
Ya.
Ee, yani İmamoğlu hem sağ hem sol kesimden oy alabileceğini düşünüyorum. Bence C H P'nin e, yani eksik yanı e, yani Türkiye e, bu genelde sağ görüşlü e, işte vatandaşların çoğunlukta olduğu bir yer olduğu için e, Ekrem İmamoğlu'nun sağ kesimden e, diğer yani adaylara göre daha fazla oy alacağını düşünüyorum.
Eyvallah. Kılıçdaroğlu nereye kaybetti sizce?
E, Kılıçdaroğlu aslında e, bana Kılıçdaroğlu e, yani Bülent Ecevit gibi geliyor aynı. Yani hiçbir e, yani hiçbir kötülüğü yok. İyi bir insan. Ama e, bizim e, yani Türk siyasetinde e, yani mesela davranış, uslubu, e, bu ağırbaşlı, yumuşak kanlı olması demek ki istenmiyor.
Evet, biraz daha sert mi muhalefet yapması gerekiyordu acaba?
Evet, biraz daha ama öyle bir karakterde bir insan da değil.
Eyvallah.
Ee, yani o yüzden e, Kılıçdaroğlu'nun bence o yüzden kaybediyor. Ee, ama yanlış düşünüyor yani halk olarak yanlış düşünüyor.
Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Ben
C H P'nin başında kimi başkan olarak görmek istersiniz efendim?
İlgilenmediğim için bir şey diyemeyeceğim.
Hemen sizdeyim hocam.
Aynı benim de öyle. İlgilenmiyor.
Kim abi? Kimi görmek istersin abi?
İlgilenmiyorum.
İmamoğlu, Mansur Yavaş, Muharrem İnce.
Onlar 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 C H P değil, bana sorsan.
Sizdeyim efendim.
Ha. Ben İmamoğlu diyorum.
Neden efendim?
O bir kere ee, tandans olarak da biraz sağ tandanslı olduğu için, yani biraz Tayyip Erdoğan'a benzediği için, tamam mı?
Eyvallah.
Ee, ge, e, onunla mücadele edebilecek bence tek insan yani. Ka- Karadeniz'de, tamam mı?
Lider o mu ya?
O, başka ne diyeyim yani?
Eyvallah.
O kadar.
Taşır mı partiyi ileriye eğer İmamoğlu olursa?
Taşıyamaz, taşıyamaz.
Hayır hayır. İmamoğlu başkan olursa taşır mı?
Taşıyamaz çünkü C H P bambaşka bir parti.
Efendim?
Başka bir parti diyorum yani. Hadi. C H P yani varoluş yani diyoruz yani bir parti, bambaşka bir parti.
Evet.
Onu taşıyamaz yani olarak o öyle bir tandanslı bir insan.
Neden abi? Yani İmamoğlu yakışır diyorsun hem, hem de taşıyamaz diyorsun.
Ya yakışır, şu anlamda yakışır yani. Ee, rakibine ile eşdeğer olduğu için yakışır.
He. Tarzları benziyor.
Tarzları aynı. Ama ha şimdi ee, belki İmamoğlu değişmiştir. Yani belki Atatürkçülük tarafı şudur budur geliştiyse onu bilmem.
Eyvallah.
Eğer öyle gelişmişse, kendini geliştirmişse taşıyabilir yani.
Eyvallah. Sizce Kılıçdaroğlu neden kaybetti seçimi?
Onu söyleyemem ya şimdi açık açık.
Ya fikriniz vardır mutlaka.
Onu, onu mikrofon olmasın öyle söylerim.
Söyleyin, ne fark eder?
Kapat. Kapat mikrofonu ya, söylerim.
Olarak görmek istersiniz efendim?
Mansur Yavaş.
Efendim?
Mansur Yavaş.
Neden efendim Mansur Yavaş?
Hoşuma gidiyor fikirleri ondan.
Taşır mı partiyi ileriye, iktidara?
Evet, taşır, taşır.
Eyvallah, sağ olun. Kılıçdaroğlu neden kaybetti seçimi sizce?
Bütün imkanlar iktidarın elinde olduğu için kaybetti.
Ya.
Başka bir şeyden değil.
Eyvallah.
Kılıçdaroğlu para basıp oy satın alamadı. İktidarın her imkanı var. Ondan kaybetti.
Eyvallah. Hemen hanımefendi diyeyim. Siz neler söylemek istersiniz?
Sevilmediğinden değil. Aynen.
Eyvallah.
Katılıyorum.
Siz diyeyim hanımefendi.
Ben İmamoğlu diyorum.
Eyvallah. Hemen siz diyeyim.
Mansur Yavaş.
Neden efendim?
Aynı düşünüyoruz bizler de.
Eyvallah. Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Hiç ilgilenmiyorum.
Hiç ilgilenmiyorsun.
İlgilenmiyorum.
Siyasetle mi ilgilenmiyorsun?
Siyasetle ilgilenmiyorum. Öyle diyeyim yani.
<laughs> Eyvallah.
Ha, yani çünkü e,
Sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ olun.